Namaz kılmamanın zararları. Peygamberimiz buyuruyor ki, sabah namazını kılmayan kişinin Allah gözünün nurunu alır. Öğle namazını kılmayan kişinin Allah mal varlığını bereketlendirmez. İkindi namazını kılmayan kişiye Allah sağlık ve sıhhat vermez. Akşam namazını kılmayan kişi zürriyetinden bir fayda görmez. Yatsı namazını kılmayan kişinin Allah Celle Celaluhu uykusunu bozar. Bizleri izleyip dinlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Allah hepimize hidayetler nasip etsin.